Selamünaleyküm. Şu anda Oberan'a yaklaştık. Elma gördük yol kenarlarında. Bazı elmalara duramadık. Ama şu karşıda elma bulduk. Sahipsiz. Salih, gel hadi beraber elmalara bakalım.
Oo, rock buldum anne.
Tadına Gel oğlum. Fazla yokmuş ama ama
Hmm, eşki mi?
bir şey vereyim ki gel yanımda, ben sana bir tane vereyim, sen tadına bak, tamam mı?
Eşki mi?
Şöyle biraz.
Bakacağım eşki mi? Anne bak ne buldum.
Ekşi mi değil mi? Tam bilmiyoruz. Susuz olduğu için fazla şey dememiş, yetişememiş. Kim sulasın? Ama güzel elma var ama
Eşki.
ekşi mi?
Hı.
O kadar şey değil.
Anne bak ne buldum.
Oo, çok güzel tadı.
Orada baktım şunu. Bak ne buldum.
Aferin.
Şu Crystal Rock buldum.
Evet, tadı çok güzel. Poşet getirin de toplayalım o zaman.
Hı hı. Sonra eve gidelim.
Hmm. Dışından görüntüsü o kadar iyi değil gibi ama şöyle şeyi tadı gayet güzel.
Biraz sour. Hem de biraz sour.
Ekşi.
Biraz eşki hem de biraz sour.
Ekşi gibi. Öbür elini al.
Ama hala seviyoruz.
Evet, çok güzel.
Baba, ben bir şey gördüm orada. Fly up belki what's
Yola çıkma. Yola çıkma. Değil mi?
I can't say it. Kelebek.
Hadi bir poşet getirin de dolduralım.
Ana bir tane daha var.
Aletin var mı senin? Alet getirdin mi?